Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yay burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yay ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Bir aylık sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren bir aylık sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Şöyle enerjileri bir güncelleyelim. Veda zamanı niyetli bir okuma olacak. Yani videoya denk geldiğiniz andan itibaren iş, aşk, kariyer fark etmeksizin hangi olumsuz olaylara, durumlara veda edeceksiniz. Bu niyetli bir okuma olacak. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili yay burçları için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Mutluluk. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol, iç huzurunu koru. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Değnek onlusu, kupa dokuzlusu, denge kartı, tılsım beşlisi ve Azize kartı. Şimdi sevgili yay burçları, öncelikle denge kartı sizin kartınız, yay burcunun kartı. Burada beşli vadelerden bu yana beş hafta ya da beş aylık süreçten bu yana parayla ilgili işin içinden çıkamadığınız bir sıkıntı enerjisi çıktı. Bu aniden gerçekleşen bir maddi kayıp, beklenmedik bir harcamanın olması. Yani burada maddi olarak zor bir süreçten geçtiğiniz ve bununla ilgili kendinizi çıkmazda hissettiğiniz bir enerjide olduğunuz görülüyor. Bir kart daha çekelim. Değnek Kraliçesi. Bir kart daha. Evet, İmparatoriçe kartı. Özellikle de akrep, balık, yengeç etkili bir kişiden alacağınız manevi bir destekle siz işin içinden çıkamadığınız bu durumla ilgili bir çözüm bulacaksınız arkadaşlar. Ama bu alacağınız bir manevi destek neticesinde olacak. Yani bu e, durumlarla ilgili bilgili, tecrübeli bir kişi olabilir, bir danışmanlık olabilir. E, burada alacağınız bir manevi destekle bir çıkmazdan kurtulacağınız, bir soruna veda edeceğiniz bir durum enerjisi var. İmparatoriçe kartı ve Kılıç Kraliçesi, özür dilerim, Değnek Kraliçesi Azize kartı ile beraber. Şimdi şöyle bir etkiye geçeceksiniz sevgili yay burçları. Kararlılığınız, üretkenliğiniz, ben dediğiniz bir süreç Ay, konuşamadım arkadaşlar. Ben dediğiniz bir süreç başlıyor. Yani şu ana kadar kendi istek ve niyetlerinizle ilgili taviz verdiniz, tolere ettiniz. Ee, sürekli kendinizi böyle ötelediğiniz o süreçten, o durumdan, o enerjiden kurtuluyorsunuz. Hayatınızın merkezine kendini ald- kendinizi aldığınız, kendi istek ve niyetlerinize odaklandığınız ve bu konuda herkese karşı kararlılığınızı göstereceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Yani burada bir zorluktan kurtulmakla beraber sizde bazı değişimler de olacak. Özellikle de maddi sıkıntı yaşayan arkadaşlar bu süreçte yalnız bırakılmış olabilirsiniz. Destek beklediğiniz kişilerden destek görememiş olabilirsiniz. Yani siz herkesin yardımına koşarken tam ihtiyacınız olduğu anda herkes de sırtını dönmüş olabilir. Az önce de dediğim gibi burada bir sorun çözülmesiyle beraber bakış açınız değişecek. Kendi hayatınızın merkezine kendi istek ve niyetlerinizi alacağınız ve kararlılığınızın ön planda olduğu bir döneme giriyorsunuz sevgili yay burçları. Hani burada tam anlamıyla şöyle bir durum var. Evet, ben bir zorluk yaşadım ama yaşadım bu şerdeki hayrı gördüm. Ne kadar tavizkar olduğumu, ne kadar kendimden taviz verdiğimi anladım ve bunun içinde bilinçlendim. Farkına, farkındalık yaşadım. Bir sürece giriyorum dediğiniz bir enerji var. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupa Kralı, Kupa Prensi, Joker kartı, Büyücü kartı, Değnek üçlüsü, Kılıç dokuzlusu, Değnek ikilisi. Şimdi sevgili yay burçları, burada size adım atmak isteyen, sizinle iletişim kurmak isteyen ve bu konuda oldukça kaygılı, endişeli olan biri var. Özellikle de Akrep burcu baskın olmakla beraber Akrep, Yengeç, Balık, bir de Koç, Yay, Aslan etkili bir kişi. Bu kişi sizi bir başkası yüzünden üzmüş olabilir. Bir başkası yüzünden sırtını dönüp gitmiş olabilir. Çünkü kılıç dokuzusu diyor ki bu kişi oldukça zor bir süreçten geçiyor. Ve şu anda size adım atmak istiyor. Bunun için doğru zamanı bekliyor. Çünkü hala sizin ona öfkeli, kızgın olduğunuzun farkında olduğu bir enerji içerisinde bu kişiden bu dönemde bir adım alacaksınız. Ve alacağınız bu pişmanlık adımıyla beraber siz de böyle bir huzura kavuşacaksınız. Yani değerimi anladı, pişman oldu, ilahi adalet tecelli etti dediğiniz bir durum etkisi var burada. Uyumlanan arkadaşlar için konuşturma kartı çekmek istiyorum. Karşınızda olsa size ne söylemek ister? Beni kendinden uzaklaştırma. Kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım. Yani burada dediğim gibi bir başkasının etkisi altında kalarak sizi üzen, sizi kıran, bazı bahaneler öne sürerek hiçbir gerekçe belirtmeden giden bir kişiden alacağınız bir pişmanlık adımı var. Yani bir ilahi adalet tecelli edecek sevgili yay burçları. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Tılsım ikilisi, kupası, ölüm kartı, İmparator ve tılsım altılısı. Beklediğiniz bir haber geliyor sevgili yay burçları. Özellikle de iş haberi bekleyen arkadaşlar, bir haber gelmesiyle beraber sizin için yorucu bir süreç bitiyor. Aynı zamanda ikili vadelerden bu yana kararsız kaldığınız, iki durum arasında bir türlü karar veremediğiniz e, durumlarla ilgili bir gelişme enerjisi var. Yaşayacağınız bir gelişme, gelecek olan bir haber sizi bir kararsızlığınızdan kurtaracak. Aynı zamanda alacağınız bir kararla beraber siz bir hareket enerjisine geçeceksiniz. Yani bu beklediğiniz bir paranın gelmesi neticesinde kendi işinizi kurmak. Beklediğiniz bir haberin gelmesiyle beraber bir niyetinizle ilgili eğitim almak. Kendinizi bir alanda gerçek yani geliştirmek. Burada bazı niyet ve isteklerinize doğru böyle bir hareket enerjisine geçeceğiniz bir durum var sevgili yay burçları. Yani ölüm kartı ve imparator kartı ayrıca çok derin bir anlamla ifade eder. Kendinizde büyük bir değişim, dönüşüm enerjisine şahitlik edeceksiniz. Yani bu dönem sizin için oldukça farkındalıklar yaşayacağınız, değişimler, dönüşümler yaşayacağınız, uyanışlar yaşayacağınız bir dönem olacak sevgili yay burçları. Özellikle de kişi ya da kişilere karşı zor zamanlarınızda kimse destek verdi, kimse sırtını döndü. Böyle bir e, tabiri caizse arınma zamanı diyor kartlarımız sevgili yay burçları. Size yani sadece çıkarı düştüğünde ya da işi düştüğünde, çıkarı olduğunda yaklaşan kişi ya da kişilerden uzaklaşma, onları geride bırakma durumu var. Son iki kart daha çekmek istiyorum. Tılsım Kralı ve Kılıç Prensi, Tılsım Şövalyesi çok güzel. Büyük bir nasip, büyük bir kısmet size doğru geliyor. Özellikle de arsa, ev, araba alma gibi niyetiniz varsa, büyük bir yatırım yapma niyetiniz varsa bununla ilgili çok güzel bir harekete geçme enerjisi var. Tılsım Kralı ile beraber hayatınızda bazı durumlar kökleşecek, sağlamlaşacak. Yani inanılmaz bir böyle köklenme enerjisi var sevgili yay burçları. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.